Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık bulut gibi bir kek tarifim var. Ee, kekimi kırmızı yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir gıda boyası kullanacağım. Malzemelerimi de hazırladım. dört tane yumurta kullanıyoruz kekte. Bunları öncesinde çıkartmıştım dolapta. Biraz böyle oda ısısına geldi. bir buçuk su bardağı da toz şeker kullanıyorum. Ee, kalıp büyük olduğu için bir buçuk su, su bardağı iyi oluyor. Ee, bir su bardağı biraz daha az gelebiliyor. Şimdi iyice çırpalım bunu. Yumurta ve şekeri iyice çırptım. Rengi açıldı. Sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ilave edeceğim. Çok kısa bir süre daha çırpacağım. Şöyle otuz saniye kadar. Şimdi gıda boyasından biraz ilave edeceğim. Ee, unu kattıktan sonra da tabii ki rengine bakacağım. Ona göre tekrardan ihtiyaç duyarsam ilave ederim. Şöyle biraz bir tatlı kaşığı kadar koydum. Çırpıyoruz. Birden çok fazla ilave etmeyelim. Rengine göre bakarız. Böyle çok güzel bir kırmızı oldu ama şimdi unu ilave ettikten sonra rengi açılabilir. O yüzden şöyle birazcık daha ilave ediyorum. Gıda boyaları artık birçok yerde satılıyor. Şimdi artık unu ilave edeceğim. Unu da mutlaka eleyerek ilave edelim. Şöyle. Bunları da açıp hazırlayacağım. Bir paket kabartma tozu, iki paket de vanilya kullanıyorum. Vanilyanın hiçbir zararı yok. İki paket de kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Bunları hemen hazırlayalım. Unla birlikte dökeceğim. Şöyle. Unu da mutlaka eleyerek dökelim. Bunu da buraya alıyorum. Fırınımızı da yüz altmış yüz yetmiş derecede açalım. Çok yüksek olmasın derecesi. Eleyelim. Bunu eledim. Bir su bardağı daha ilave ediyorum. Hemen bunu da eliyoruz. Bir karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Daha sonra ihtiyaç duyarsam tekrardan birazcık daha ilave ederiz. Şimdi öncesinde sıçramaması için şöyle bir karıştıralım. Şimdi kek harcını çırptım. Birazcık gözüme cıvık geldi. Şöyle yarım su bardağı daha un ilave edeceğim. Toplamda iki buçuk su bardağı un ilave etmiş oluyorum. Rengi de gayet güzel. Başka ilave etmeyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ilave ettim. Bunların bir de tozları var. Tabii tozlarını da ona göre benim gibi rengine bakarak ilave edebilirsiniz. Şimdi keki hazırladım. Şöyle bir kenarlarını spatula ile topluyorum. Çok güzel oldu rengi. Çocuklar bu keke bayılıyor. Şimdi şöyle bir kalıp kullanacağım. Kalıbın her tarafını katı yağ ile yağladım.
Ve kek harcını kalıba döküyorum. Kalıbı şöyle bir iki defa tezgaha vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları gitsin. Şimdi fırına koyacağım. Şöyle kırk kırk beş dakika fırının kapağını hiç açmayacağım. Daha sonra fırınınızın de, e, durumuna göre bakarsınız. Kürdan testi yap- yaparak çıkarabilirsiniz. Kürdan temiz çıkarsa çıkartın ama kırk kırk beş dakikadan önce pişmeyecektir. Hani o zaman fırını açmayın ki, e, kekiniz hemen yine sönmesin. Ben de fırına koyacağım. Güzelce pişene kadar bekleyeceğim. Keki fırından çıkardım. Ben elli dakika pişirdim. Kürdan testi yaptım. Kürdanım temiz çıktı ve çıkardım. Şöyle çıkartıldı. beş dakika kadar oldu fırından. Böyle ilk sıcağı çıktı. Şimdi servis tabağına ters çevireceğim. Kalıp şu anda daha çok sıcak. Yani iyice buz gibi olmasına gerek yok. Bakalım şekli nasıl olacak. Çok güzel çıktı. Bu kalıbı çok beğeniyorum. Hem görüntüsü çok güzel hem de e, kolay çıkan bir kalıp. Eğer siz de böyle keklerde sorun yaş- yaşıyorsanız e, tavsiye ederim bu tür kalıpları. Ve katı yağla yağlayalım mutlaka. Kekimizin görüntüsü böyle yumuşacık oldu. Keki şimdi dilimleyip sizlere göstereceğim. Bakın rengi çok güzel. Mutlaka deneyin. Ve pamuk gibi. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.